Merhaba arkadaşlar, altıncı sınıf matematik dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularıyla birlikteyiz. Birinci sorumuz, Barış ile kuzeninin yaşları toplamı otuz altıdır. Barış'ın yaşı kuzeninin yaşının üç katı olduğuna göre Barış kaç yaşındadır? Barış'ın yaşı kuzeninin yaşının üç katı olduğuna göre böyle bir ipucumuz var. O yüzden kuzeninin yaşına bir kutu diyoruz arkadaşlar. Bu kuzen. Barış'ın yaşı bunun üç katıymış. Yani üç tane kutu eder arkadaşlar o da. üç kutuyu çizelim. Bu da Barış'ın yaşı. İkisinin toplamı arkadaşlar otuz altıymış. Yani burada dört tane kutumuz oluyor bakın. Barış ve kuzeninin bu otuz altıymış arkadaşlar. Bir kutuyu bulmak için bunu dörde bölüyoruz arkadaşlar. Çünkü dört kutumuz var. dokuz kere dört otuz altı sıfır sıfır. Demek ki bir tane kutumuz dokuzmuş arkadaşlar. Bir kutu olan kuzendi. Bu kuzenin yaşı ama bize Barış'ın yaşını soruyor. Barış'ın yaşı da üç kutuydu arkadaşlar. dokuz ile üçü çarparsam buradan yirmi yedi olarak Barış'ın yaşını bulurum arkadaşlar. Cevabımız yirmi yedi. İkinci soru. Bir sepetteki çiçekler altışarlı ve dokuzarlı gruplara ayrılabiliyor. Bu sepetteki çiçek sayısının seksenden az olduğu bilindiğine göre sepette kaç çiçek vardır? Arkadaşlar sepetteki çiçekler altışarlı ve dokuzarlı gruplara ayrılabiliyorsa sayımız bu ikisine de bölünebiliyor demektir. O yüzden öncelikle altının katlarını bulalım. Sonra dokuzun katlarını bulalım. altının katlarını şu şekilde yazacak olursak arkadaşlar, yani altışar olarak gidecek olursak altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, buradan otuz diye devam eder. Biz şimdi ikisine de bölünebilen bir sayı olduğu için bu ikisinin en küçük ortak katını bulmamız lazım. dokuzar diyelim şuraya arkadaşlar. dokuz, on sekiz, yirmi yedi. Bakın burada on sekiz en küçük katımız arkadaşlar. Altına yazayım. altı ve dokuzun en küçük ortak katı on sekiz. Dolayısıyla şimdi burada yapmamız gereken arkadaşlar on sekizin katlarını bularak seksene doğru gideceğiz. on sekiz iki ile çarparsak otuz altı, bir on sekiz daha elli dört, bir on sekiz daha yetmiş iki eder arkadaşlar. Bir on sekiz daha eklersem doksan olacağı için bunu almıyoruz. O yüzden buradan cevabımız bakın seksenden küçük olan sayımız yetmiş iki arkadaşlar. Üçüncü soru. Yukarıda A ve B kümeleri ortak Venn şeması yöntemiyle gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki kümelerin elemanlarını liste yöntemiyle gösteriniz.
A kümesini vermiş bize. A kümesi şurası arkadaşlar. bir, iki ve üç. Şöyle parantez içine alıyoruz. bir, iki ve üç. Parantezimizi kapatıyoruz. B kümesini sormuş arkadaşlar. B kümesi de dikkat edersek bakın şurası. Hemen parantezimizi yazalım. iki, beş, altı ve yedi. Parantezi kapattık. A kesişim B demiş arkadaşlar. A kesişim B şu bölgemiz, yani iki arkadaşlar. Parantezimizin içine ikimizi yazalım. A birleşim B demiş. A birleşim B de burada gördüğümüz bütün elemanları yazıyoruz arkadaşlar. Yazalım. Parantezimizi açtıktan sonra bir, iki, üç, beş, altı ve yedi arkadaşlar. Dördüncü soru. Aşağıdaki tabloda bazı illerde ölçülen hava sıcaklıkları verilmiştir. Bu illerin hava sıcaklıklarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Arkadaşlar rakam olarak en büyük olan ama negatif olan sayımız en küçüktür. Burada bakın rakam olarak en büyük olan altı ve negatif olan en küçük olacak arkadaşlar. O yüzden en küçük olan eksi altı. Küçüktür diyoruz. Sonrasında eksi dört var. Eksi dört küçüktür eksi iki. Eksi iki küçüktür. Şimdi pozitif sayılara geçtik arkadaşlar. Artı dördümüz var. Artı dört de küçüktür. Artı sekizden arkadaşlar. Cevabımız bu şekilde. Beşinci sorumuz. Yukarıda verilen kartların her birinden iki tane sayı seçiliyor. Birinci karttan seçilen sayılar kesrin payına, ikinci karttan seçilen sayılar kesrin paydasına yazılarak iki kesir elde ediliyor. Buna göre elde edilen kesirler arasındaki fark en fazla kaç olur dediğine göre arkadaşlar birinci sayımızı en büyük alacağız, ikinci sayımızı da en küçük alacağız. Bu sayıları oluştururken de birinci karttan olanları paya yazıyormuşuz arkadaşlar. Bakın burada söyleniyor. İkinci kart ise paydaya yazılıyormuş. Şimdi birinci karttan seçerek en büyük sayılarımızı elde edelim arkadaşlar. Burada en büyük sayımız on var. O yüzden onu paya yazıyorum. En küçük sayıyı ben burada paydaya yazacağım ki arkadaşlar büyük sayı elde edeyim. Burada da bakın en küçüğümüz iki var. Sonrasında da farkın en fazla olması için en küçük sayısı yapacağım arkadaşlar. Buradan biri seçiyorum. bir bölü diyorum ikinci sayımız. Buradan da paydaya en büyük rakamı yazmam gerekiyor ki en küçük rakam olsun arkadaşlar. on iki. Şimdi bize bu ikisinin farkını soruyor. Paydalarımızı eşitleyelim. Burayı altı ile burayı bir ile devam ettiriyoruz. altmış bölü bakın altı kere on altmış, altı kere iki on iki eksi bir bölü on iki diyoruz. Buradan da Paydalarımız eşit olduğu için paylar çıkarıyoruz. elli dokuz bölü on iki buluyoruz. Altıncı soru. Aslı bahçesinin üç bölü sekizine domates ve domates ekili alanın dört bölü dokuzuna biber ekmiştir. Buna göre biber ekili alanın tarlanın kaçta kaçıdır? Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? üç bölü sekizine domates ektiğine göre bunun dört bölü dokuzunu buluyoruz. Bunun için de dört bölü dokuzla çarpıyoruz arkadaşlar. Sadeleştirirsek burada bir kalır. Burada iki. üçe bölersek bir, üçe bölersek üç. Buradan da bakın bir bölü altı çıktı arkadaşlar cevabımız. Yedinci soru. Aşağıda verilen bölme işlemleri yapınız. Bölme işleminde ne yapıyorduk arkadaşlar? dokuz bölü on biri yani bölüneni aynen yazıyoruz. Böleni ters çevirip çarpıyoruz. Yani bakın yirmi iki üste gelecek yirmi yedi. Buradan dikkat edersek sadeleşecek sayılarımız var arkadaşlar. dokuza böldük bir, dokuza böldük üç, on bire böldüm bir, on bire böldüm iki. Cevabımız bakın bir ile ikiyi çarpıyoruz iki, bir ile üçü çarpıyoruz üç. B'ye bakıyoruz. Öncelikle bu kesrimizi normal şekilde yazalım. yedi kere iki on dört, üç daha on yedi. on yedi bölü yedi bölü yedi kere bir yedi, üç daha on, on bölü yedi. Bölme işlemini yaparken ikinci kesrimizi ters çevirip çarpıyorduk. Yani on yedi bölü yedi çarpı yedi bölü on diyoruz arkadaşlar. Şu yediler sadeleşir. on yedi bölü on kalır. Sekizinci soru. Her gün düzenli olarak yürüyüş yapan Ahmet'in dört gün boyunca yaptığı yürüyüşlerin kilometre cinsinden değerleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre Ahmet'in dört gün boyunca yaptığı yürüyüşlerin toplamını tahmini olarak bulunuz. Birinci günü arkadaşlar iki tam bir bölü on var. bir bölü on bakın burada yarımdan çok küçük olduğu için bunu ikiye yuvarlıyoruz arkadaşlar. Sonrasında dört tam yedi bölü sekiz. Bakın yedi bölü sekiz arkadaşlar sekiz bölü sekize çok yakın olduğu için dördü beşe yuvarlıyoruz. Artı üç tam beş bölü on bir derken arkadaşlar şurası yarıma çok yakın. Bakın beşin iki katı on ve biraz fazlası on bir. O yüzden burayı da arkadaşlar üç tam bir bölü ikiye yuvarlıyoruz. Artı diyoruz. sekiz bölü on beş var arkadaşlar. Bakın yine yarıma çok yakın olduğu için bunu da yarıma yuvarlıyoruz. Yani iki tam bir bölü iki. Buradan da bakın iki beş daha yedi artı şurası arkadaşlar altı eder. Bakın bir bölü iki ile bir bölü ikiyi toplarsak iki bölü ikiden bir çıkar. üç burada, iki de burada altı olur arkadaşlar. yedi altı artı buradan da cevabımız on üç olarak çıkar. Yazılı çözümlerimizi burada bitiriyoruz. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.